Tam çekiyor mu beni?
Çekiyor.
Var ol. Yanıma gel tarafa. Fatih buradan selamlar gönderecek birazdan arkadaşlar. Fatih. Sen arkadaşlara bir selam gönder buradan da. Hasan abime armağan olsun. Oyun havası yapıyorum arkadaşlar. Buradan herkese armağan olsun. Var olun, sağ olun. Oyun havasına gireceğiz.
Saz tamam.
Ne? Oyun havasına arayacağım. Bakayım ses geliyor. Dışarı ses geliyor. Ses geliyor.
Bağımsız.
Bir bakalım ki.
Bağımsız.
Ha tamam. Şuradaki şeyi bir sesini ayarlayamadım ya şunu Fatih. Tamam, ses kısmı açma sesi. Çok aşırı ses açmayalım ya. Kızlara beğenmedik ya. Amına koydum, sesi bulamadım ya. Burada değil ki ses kısmı.
Sesini açtım arkadaşlar.
Karaçalı kesemedim budaktan budaktan. Gel öpeyim Allah Allah dudaktan server server. Yanı yanı yancıklı server. Kolları boncuklu server. Üç gittin beş geldin söz verdin de gelmiyor. Kolları boncuklu server. Demirciler demir döver örsüne örsüne. El oğludur basar gider örsüne server server. Aman serverim aman. Saman mutlu olur saman. Eller düğün ediyor, eller düğün ediyor. Bizim de düğün ne zaman? Evinize varamıyorum yalnız yalnız. Şu kalbimi çaldı da gitti kara kız server server. Yanı yanı yancıklı server. Kolları boncuklu server. Üç gittin beş geldin söz verdin de gelmiyor. Kolları boncuklu server.
Giydiğim atlas, iğneler batmaz. Giydiğim atlas, İngiliz bakmaz. Yar bensiz yatmaz, hadi canım, canıma değsin. Şişeler, ringo ringo şişeler. Çamura mı kaldın yar bensiz? Rakıda mı içiyorum habersiz? Yar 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 koçum yar. Giydiğim karalı, her yanım yaralı. Giydiğim karalı, şu gönlüm yaralı. Bir dost bulamadım da koçum, güzelim yaralı. Şişeler, ringo ringo şişeler. Çamura mı kaldın yar bensiz? Rakıda mı içiyorum habersiz? Yar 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 yar, yar koçum yar. Sevdiğin güzel kızlar parmakta oynatırsın. Yiye yiye bitmiyor sanki Hacı Baba tekkesi. Bir aslan gibi kükrüyordum, şimdi ne oldu sana? Yar geldi sana Ankara, Şazide kaçtı Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur bir aşağı. Yar geldi sana Ankara, Şazide kaçtı Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur bir aşağı. Simit ayran kaç para, öğrendin mi zampara? Simit ayran kaç para, öğrendin mi zampara? Şimdi yolumuz Kazlara da döndüm başım oldum. Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçtı Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur bir aşağı. Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçtı Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur bir aşağı. Hani dostum çoğdu, etrafımda duruyordu. Bir aslan gibi kükrüyordum, şimdi ne oldu sana? Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçtı Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur bir aşağı. Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçtı Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur bir aşağı. Yoldan geldim yorgunum, gözlerine vurgunum. Yoldan geldim yorgunum, gözlerine vurgunum. Pek de güzel oynuyor benim adım vurgunum. Bana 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 var yolla, var yolla, var yolla. Bana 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 var yolla, var yolla, var yolla. Var bulamazsan yar yolla, yar yolla, yar yolla. Beyaz beyaz mendile, yaz yolla, yaz yolla. Sordum aslım nereli, dedi aslım mideli. Tadı ağzımda kaldı, helvasını yemeli. Tadı ağzımda kaldı, patatesi yemeli. Bana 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 var yolla, var yolla, var yolla. Ay bana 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 var yolla, var yolla, var yolla. Var bulamazsan yar yolla, yar yolla, yar yolla. Var bulamazsan yar yolla, yar yolla, yar yolla.
Ben her gece gezerim, güzelleri severim, sallanı sallanı gezerim. Benim nazlı dilberim, bana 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 kar yolla, kar yolla, kar yolla, bana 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 kar yolla, kar yolla, kar yolla, bulamazsan yar yolla, yar yolla, yar yolla, bulamazsan yar yolla, yar yolla, yar yolla.
Şimdi kapıda şey de bilir Fatih, videoyu da şey de bilir. Ses deneme, ses kontrol, var olun. Sağ olun, var olun. Fatih'e selamlar.